Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de üfelikten sarma yapalım. Bakın bahçemizden toplayacağım ben şimdi. Böyle toplayalım. Böylelerini almayalım arkadaşlar. Eğer bahçeden toplayacaksak. Buralarında böcekler oluyor, larvalar var. Yemiş zaten yaprağımızı, bakın. Kötü, onları almayacağım. Böyle güzel o lavrasız yerleri alacağım. Bakın bunda da var. Bu hasta, hastalıklı olmuş o. Onları almayalım. Yoğurt otumuz da var bakın arkadaşlar. Ben buradayım buradayım diye bağırıyor bize bana. Onu bilmiyorum nasıl yapılacağını bilmediğim için bildiğim yemekleri paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. Bunları toplayalım gelelim. Üfeliklerimizi topladık arkadaşlar. Burasını biraz alıyorum. Çok kaba durmasın, yerken pişmez belki. Böyle aldım. Birer birer yıkıyorum arkadaşlar. Bahçemden topladım ama yine de böyle bakarak da yaptım az önce. Bütün hepsini bakarak yaptım, içinde bir şey var mı diye. Bu şekilde yıkayalım. Biraz suyu akınca da haşlamaya bırakırım. İç harcı için arkadaşlar üfeliğimizin üç tane orta boy soğan doğradım. Baharatlarımız var. Karabiber, nane, sumak, bir de pul biber, maydanoz, bir tutam maydanoz, salça, üç dört diş de sarımsağımız var arkadaşlar. Biraz yağ koyalım, bir çay bardağı kadar. Soğanımız kavrulsun. Burada da üfeliğimizin suyu kaynıyor. İç, malzeme, iç harcımız demlenirken de üfeliğimizi haşlarız arkadaşlar. Soğanımız bir şey olsun.
Bir bu kupa bardağıyla pirincim var. Bir kupa bardağıyla da açlım var arkadaşlar. Bunları yıkayayım. Pirinci suyumuzun içine koyduyduk. Demin unutmuşum bunları söylemeyi. Bunları da yıkayayım. Soğanımız da kavruluyor zaten. Kavrulsun. Bakalım. Soğanım kavruldu arkadaşlar. Şimdi salçamı koyayım. Dolmalı bol salçalı güzel oluyor. Bir kupa bardağıyla da su koyacağım arkadaşlar. Efelik biraz yaprak gibi değil, hemen piştiği için. Baharatlarımızı da koyalım. Suyumu da koydum. Mis gibi. Oh. Yemek yapmak bir aşk arkadaşlar. Şimdi pirinçle haşlımı da koyayım. Birazcık da tuzumuzu atalım. Şimdi maydanozundan sarımsağımı da doğramıştım. üç dört diş de sarımsak doğradım. Onları da koyalım. Kısalım altını. Arkada ocağımızda da suyumuz kaynadı arkadaşlar. Bir yarım bardak su daha koysak olur aslında. Biraz daha su, sıcak su ekleyelim. Yarım kupa bardağına.
Şimdi sıcak suyumuzla yer değiştirelim. Suyumuz da kaynadı orada. Tencerelere yer değiştireyim ben. Suyumuz ısındı arkadaşlar. Azıcık tuz atalım suyumuza. Kaynadı. Şimdi üfeliklerimizi koyalım içine. Biraz biraz. Hemen soğuk suya koyacağız arkadaşlar. Yoksa lokum gibi bir şey. Hemen oldu, bakın yumuşadı hemen. Birkaç saniye. Hemen soğuk suyun içine bırakalım. Çok güzel oldu. Sarması güzel olur şimdi onun. Diğerini atalım hemen. beş dakikada oluyor zaten. Haşlanmışlarını. İçimiz de orada halloluyor. Hemen anında çıkaralım. Ters düz edelim. Ve çıkaralım sıcak suyumuzun içine. Aman soğuk suyumuzun içine. Bakın. Hı. Tam sarmalı oldu arkadaşlar. Şimdi diğerlerini de hepsini aynı şekilde yapıp gelelim arkadaşlar. İçimiz de pişti arkadaşlar. Bakın. Çok güzel bir içimiz oldu. Şimdi ağzını kapatalım. O kendine gelsin. Soğuk suyun içindeki üfeliklerimizi süzgecimize alalım. Böyle narin narin koparmadan. Bir on beş yirmi dakika içimiz kendine gelince sarmaya başlayalım arkadaşlar.
Üfeleklerimizi sardım arkadaşlar. Birkaç tane de birlikte saralım diye bıraktım. Büyüklerine bu şekilde bıraktım. Yan, üfeliğimizi yan. Sağını solunu koydum. Bu şekilde doladım. Tenceremize koyuyorum. Küçük üfeleklerimizi de arkadaşlar üstüne bir tane birlikte yapalım, üstüne koyalım. Bu da küçük üfeliğimiz. Çok küçükleri kalmış. Böyle küçük üfeliğimizi de böyle çapraz yan koydum. Bir tane içimizi koydum. Böyle sağını solunu kapattım. Bu şekilde üfeliğimizi saralım. Büyüklerimizi dediğim gibi yan bırakalım. Yan. Böyle tutalım. Sıktırı sıktırı saralım. Sardık, bitti arkadaşlar. Pişirme aşamasını da birlikte yaparız. Bitti. Bunlar da çok küçük. Bunları da sarmadan bırakacağım. Üfeliğimizi ocağımıza koyuyoruz arkadaşlar. İki kaşık yemek kaşığı salça koydum. Biraz su koydum. Salçamızı sulandırdım. Şimdi üfeliğimizin üstünden koyacağım. üç bardak iki milimlik üç bardak su ancadır arkadaşlar. Böyle koydum biraz. Üzerine de ben tabak koyuyorum, böyle tabağımızı koydum. Ağzını da kapatırsanız kapatın, kapatmazsanız da siz bilirsiniz. yirmi yirmi beş dakika kaynadıktan sonra kısık ateşte pişirelim arkadaşlar. Piştikten sonra da üzerine birazcık yağ akıtırsanız iyi olur.